Mansur kardeşiniz size gecenin anlam ve önemine uygun bir türkü çalıversin. Nemrud'un kızı yandırdı bizi, çarptı sillesini felek misali. Sil yazımızı kurtar bizi. Çarptı sillesini felek misali, Mevlam gör bizi. Ocağım söndü nasıl beladır, bırakıp gitti bu ne devrandır. Dünya gözümde Kerbeladır, Allah'tan bulasın. Ocağım söndü nasıl beladır, bırakıp gitti bu ne devrandır. Dünya gözümde Kerbeladır, Allah'tan bulasın.
Ağzına sağlık kardeşim.
Sağ olasın.
Şimdi eskiden olsa Gül'e telefon açıyordun, kızı çağırıyordun, kız geliyordu.
Cemal, o kız var ya artık gelmez de.
Niye gelsin lan? Niye gelsin kız? Kız sürekli geldi zaten. Artık sen gideceksin Cemal. Artık yapacak bir şey yok. Sen gideceksin.
Lan yavan yavan konuşma. Nasıl gidecek Cemal Gül'e?
Helen bir bahane mahane lazım.
Bahane.
Ha?
Tabii.
Arkadaşlar, sizi bahaneyle danıştırıyorum. Niyazi gitti gider. Bahanemiz.
Ne diyorsun lan?
Niyazi.
Yok, yok.
Evet. Olacak lan.
Hayatta olmaz.
Ne demek olmaz ya?
Olmaz.
Olur olur.
Olmaz.
Olur lan. Olur lan. Uğraşalım olsun. Olmaz lan.
Ayıp lan sana. Niyazi ayıp lan sana. Lan arkadaş için çiğ tavuk bile yenir lan.
Ya arkadaş için çiğ tavuk yenir, doğru deyip durun. Ama ben Sultan Ana'ya gitmem. Bak, vallahi gitmem, billahi gitmem. Aha beni bu odun ateşinde köy tavuğu gibi çevirin, gene gitmem. Ölürün, gene gitmem.
Ee, nasılsınız bakayım? İyi misiniz?
İyiyiz gari. Çok iyiyiz de. Akşam akşam hayırdır Niyazi? Niye geliverdiniz böyle?
Hiç öyle bir <laughs> esiverdi işte.
Yo, Sultan Ana hiç öyle esmedi yani. Biz azmakta oturup dururduk, bu dertlendi. Dertlenince geldik.
Niye dertleniverdin lan?
Ee, şey Sultan Ana, e, ben bir türkü söyleyiverdim aşka dair. Ee, Niyazi'nin de şakülü kayıverdi.
Ha, pek göresim geleverdi deyiverdi. Burun tutup duru deyiverdi.
Öyle dedi. Kalkın dedi. Ben dedi çok özledim dedi Şeker Sultanımı dedi. Hemen onu görmek istiyorum. Çok fena oldum dedi. Hem biraz dedi gidelim dedi orada çalam dedi. Onu da eğlendiriverem dedi sultanımı da dedi.
Öyle mi dedin lan?
Ee, he, üç aşağı beş yukarı öyle dedim.
Ben de düşünüp dururdum Niyazi. Nişanı yaptık, bu adam beni hiç aramıyor diye. İnat ediverdiydim. Sen gelmeden ben sana gelmeyecektim gari. Demek hasretime iki gün dayanabildin ha?
E babaannem boşlanacak kadın mı? Boş bırakırsan vallahi kapı verirler sonra.
Kapı verirler değil mi kızım?
Hı.
E, madem geldiniz, saz çalıp türkü söylenecek. Bir çay demliği veren değil mi? Hadi kızlar kalkın yapıverin bakayım.
Tamam tamam ben demlerim.
Aa, ben de yardımcı olayım sana.
Sen mi?
Ha, evet.
İyi, peki tamam gel.
Aslında dışarıda konuşulanların hepsi bahane. Biliyorsun değil mi?
Nasıl yani?
Buraya gelmeyi ben istedim. Niyazi'yi bahane ettik.
Neden böyle bir şey yaptın ki?
Seni merak ettim. Nasılsın diye sormak istedim. Nasılsın? Hı. Eğer nasılsın diye sormam seni rahatsız ediyorsa sormam bir daha.
Yok, rahatsız etmiyor. Sen ara sıra sor. Kötü olsam bile iyi oluyorum.
Ee, o yüzden mi düştü yüzün?
Bilmem.
Dur ben tahmin edeyim. Beni görünce mutlu oldun. Ama bu sendeki değişime ters düştüğü için gerildin. Hı?
Hiç de öyle bir şey değil.
Hiç de öyle değil ha. Tamam. Peki.
Haydi bakayım. Çaylar geldi. Ağzımızın pası gidecek gari. Sen de çalıver Mansur. Kulaklarımızın pası da gidiversin.
Çalam Sultan Hanım, çalam. Nemrud'un kızı yandırdı bizi, çarptı sillesini felek misali. Sil yazımızı, kurtar bizi. Çarptı sillesini felek misali, Mevlam gör bizi. Ocağım söndü nasıl beladır, bırakıp gitti bu ne devrandır. Dünya gözümde Kerbeladır, Allah'tan bulasın. Ocağım söndü nasıl beladır, bırakıp gitti bu ne devrandır. Dünya gözümde Kerbeladır, Allah'tan bulasın. Ocağım söndü nasıl beladır, bırakıp gittin bu ne devrandır. Dünya gözümde Kerbeladır, Allah'tan bulasın.
Ağzına sağlık, pek güzel deyiverdin. Ağzına sağlık. Eh.
Aman da benim oğlum gelivermiş. Ay çocuğuma. Ay yavrum.
Geliverdim anacığım, geliverdim.
Bir daha hiçbir yere gitmeyeceğim değil mi?
Yok anacığım, hiçbir yere gitmeyeceğim.
O konular kapanıverdi zaten. Bir daha da hiç açılmayacak. Bundan sonra herkes oturduğu yerde oturacak, hiçbir yere gitmeyecek. Bir arada duracak.
Gel, uş. Abisinin gülü.
Değil mi?
He baba.
İyi. Herkesin bunu anladığına çok seviniverdim.
Hilal'im, senle bir baş başa konuşuverelim mi?
Tamam abi.
Gel.
Konuş bakalım, abisiyle konuşacakmış.
Evimin nefesi. Sen gene çocuklarımızla birleştirmişsin de bizi hep beraber bir araya koymuşsun.
Oh. Hilal'im. Şimdi seninle abi kardeş olarak konuşacağız, tamam mı?
Tamam abi.
Hilal'im, sen bu Kemal'le hala görüşüp durun mu?
Evet abi.
Peki seviyor mu onu?
Yani.
Yani diyorsan bu seviyorum anlamına geliyor, biliyorsun değil mi?
Biliyorum abi, evet.
Peki. Madem seviyorum diyorsun, o zaman akan sular durur. Ama abin olarak da bazı şeyler konusunda uyarmalıyım seni. Hilal'im, biliyorum ben bu Kemal'i birkaç defa uyardım, kulağını çektim. Kendine çeki düzen ver dedim. Ama sağ olsun kendisi hiç dinlemedi beni. En son da bugün Akyaka'da Sude ile kol kola gezerken yakalayıverdim onu.
Nasıl ya?
Öyle işte Hilal'im. Yani bana kalırsa bu Kemal ikili oynuyor. Sen olmazsan o. Şimdi bir abi olarak kafanı karıştırmak istemem ama bunları bilmek senin de hakkın diye düşündüm. Bunları bil, ona göre düşün, taşın, kararını öyle ver. Tamam mı? Ama hemen dolduruyorsun Hilal'im gözlerini. Ha, gel tamam gel. Gel tamam. Hadi. İyi geceler abisinin gülü.
Abi. Sağ ol bunları söylediğin için. Dikkat edeceğim bundan sonra.
Tamam tamam gel gel. Dikkat et tamam. Hadi tamam geç oldu yat. Hadi bakayım.
Ne o? Melankolik gece oturuşları.
Düşünüyorum abla, ne yapayım?
Bakıyorum da bu sefer Cemal senin peşinden geliyor.
Çok mu belli oluyor?
Hı. <laughs> O seni yalvarttı diye şimdi sıra sende değil mi?
Yok be abla. Yani öyle bir planım yok. Ona acı çektirmek gibi. Ama ne bileyim, kafam gerçekten çok karışık.
Kafanın karışıklığını bir tek sen çözebilirsin.
Bir yanım onu çok seviyor. Bir yanım da acaba mutlu olabilecek miyim diyor.
Bence senin problemin ne biliyor musun? Kaan'la Cemal birbirine taban tabana zıt iki karakter. Ama sen ikisine de bir şekilde aşık oldun. Ama şimdi içindeki gerçek gülü ortaya çıkarmalısın. Bakalım o gül hangisinin tarafında? Çünkü bir kadın bu kadar zıt iki karaktere aşık olamaz bence. Bunu sen bir düşün.
Haklısın galiba.
Nasılsın? Uyudun mu?
Yo.
Niye cevap yazmıyorsun?
Sen nasılsın diye yazdın ya. O sorunun cevabını biliyorsun. Sen sorduğun zaman ben kötüysem de iyiyim.
Sabah kahvaltı.
Sabah çok işim var. Ama öğleden sonra görüşebiliriz.
Olur. Bakarız.
<laughs> Kızdı. E, kızsın biraz.
Geldi.
Ne haber çocuklar?
İyiyim. Cemal abi, Hüsnü amca tatlı oyuncakları aldı, buna verdi, hemen bozuldular.
Heh. E bunlar plastik tabii bozulur oğlum.
Ama biz tahta oyuncakları istiyoruz.
Ha gel bakayım sen böyle gel. Gel. Siz tahta oyuncakları mı istiyorsunuz?
Hı hı.
Tamam. Siz şimdilik bunlarla idare edin. Ben işinizi halledeceğim tamam? Hadi. Hadi bakalım. Oynayın hadi.
Abi oturayım.
Günaydınlar.
Günaydın Cemal.
Günaydın. Oh. Sıddık. Bir çay koy ver lan.
Daha demlemedim ya.
Demlemedin. Niye?
Ya dün akşam çok güzel çay yaptın lan. Ondan seni bekleyelim dedik.
Tamam lan. Uzatmayın çok.
Bir gelişme var mı?
Hangi konuda?
Ya hangi konuda deyip duruyor ya? Başka konumuz mu var şu sıralar? Gül konusunda tabii.
Ha. Yok ben sizden sonra mesaj atıverdim. O kadar.
E ne deyip duru?
Ya anlamadım ben de Niyazi. Önce bir sıcak yapıyorum. Sonra kendini geri çekiyor. Ben o tuzağa düşüyorum. Hevesim de kursağımda kalıyor. Ha, sağ ol Sıddık.
Ya Akideş var ya bu Gül'den de korkulu ha.
Ee arkadaş, dün akşam Allah'ın hikmeti ne dedi? Kadınla aşkta da intikamda da erkeklerden daha gaddar olup duruyorlar.
Doğru demiş vallahi.
Burayı mı dinliyorsunuz ya? Aleykümselam, aleykümselam.
Ha, Allah'ın hikmeti dedik damlayı verdi işte.
Damlayı verdim. Çok acayip bir hissim var. Çok fena bir hissim var.
Ne hissediyorsun lan?
Çok fena bir hissim var. Böyle bir şeyler olacak. Çok fena bir his. Çok değişeyim, çok gımıl gımıl. Çok değişeyim, çok farklıyım şu anda.
Canın almasın, gel bakalım gel. Gel sen otur öyle bakayım. Otur öyle bir sabah sabah kafan yerine gelmemiş senin daha. Bir düşün bakayım ne olacak?
İşte bakacağız.
Pis. Lan Hikmet, arkadaş bıktık vallahi senin bu soğandan ya.
Konuşma be. Bir soğanım var benim. Ben sana konuşamıyorum. Yiyeyim de enerji gitsin biraz. Oksijen gelsin.
İyi madem zıkkımlan.
İyi günler, iyi günler.
İyi günler. Gel, gel, hoş geldin gel.
Cemal.
He baba.
Hadi yavrum doğru ağırları ellerinden öpe.
Ha yok baba, o ağır mevzu kapandı benim için.
Ya sen olmadığın zaman çok zor oluyor ama Cemal.
Ya baba, Gül'den dolayı ahırlarda çalışmam imkansız benim.
Arkadaş bir kız inadı yüzünden babasına ettiklerine bak ya.
Hüsnü mi? Hüsnü mi? Gitme çocuğun üstüne bu kadar. Cemal şu anda Gül'le satranç oynağı gibi oynayıp duru.
Ne?
Hindi ahırlarda çalışması yanlış hamle oldu.
Satranç.
Ya baba, bu arada sen ne yapmışsın ya? Bütün çocukların verdiğin oyuncakları almışsın. Plastikleri vermişsin hep.
E, adım da onlara hep yenisini veriverdim ya ellerine.
Ama baba çocuklar benim oyuncakları istiyor.
E, istiyor da ben vermeyeceğim artık onları. Hiç kimse kusura kalmasın yani.
Ha. E ama söz verdim ben çocuklara.
Ya söz verdiysen sen söz verdin. Ben mi söz verdim? Söz vermeseydin ne yapayım? Ben onları torunlarıma vereceğim ya.
Ha. İyi. Peki.
Hı. Nereye gidiyorsun sen?
E çocuklara söz verdim gönüllerini almaya. Hadi görüşürüz.
Hadi eyvallah Cemal.
Kolay gelsin. Kolay gelsin hanımlar. Cemal, kolay gelsin.
Sağ ol.
Ne yapıyorsun sen böyle?
Bak, oyuncak. Ya bizim köyün çocuklarına söz vermiştim. Onlara oyuncak yapıyorum. Benim çocukluğumun oyuncakları.
Aa, sen bunlarla mı oynardın küçükken?
Evet.
Çok güzelmiş.
Değil mi? Ya oyuncağı yaparken aklıma şey geldi. Ben hazır iş de arıyorum. Dedim ki yaptığım bu oyuncakları burada satayım. Nasıl fikir?
Ha. Olur, çok güzel fikir ama burada satamazsın.
Niye?
E çünkü burada sadece kadınlar satabiliyor.
Ha.
Ya.
Tamam, ee, ben yine bunları yapayım. Bir kadına sattırayım. Nasıl?
Güzel fikir. Gülü vereceğin kadına mı sattıracaksın yoksa?
Gül. Ben o gülü daha kimseye vermedim.
Fark ettim. Ortalıklarda da yok zaten nedense.
Ya bak, her şeyi yap tamam. Ama şu Kamuran mevzusunu kapat artık. Olur mu?
Ya bak aklıma ne geldi. Sen en iyisi bu oyuncakları yap. Ben satarım burada. Nasıl?
Peki.
Olur diyorsun yani.
Yo demiyorum.
E peki dedin ama Cemal.
Peki, yani bu teklifini akşam yemekte düşünelim bence.
Yemek mi?
Hı. Pınarbaşı'nda.
Ha. Tamam peki.
Peki. O zaman akşam saat yedide görüşürüz.
Tamam. Görüşürüz. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Ay.
Nereye gidiyorsun kızım? Yemek yiyecektik.
Ee, babaanne ben bugün yemeyeceğim. Ben iş yemeğine gidiyorum.
Şiş yemeğe mi gidiyor?
<laughs> Hayır babaanne şiş yemeğe gitmiyorum. İş yemeğine. Cemal'le birlikte yeni bir iş kuruyoruz da onun üzerine toplantı yapacağız.
Ha. İyi iyi. Kurun bakayım. Toplanıverin. Hadi bakayım. Geç kalmayın mi kızım?
Ee, tamam da babaanne uzun sürebilir konu. O yüzden siz beni beklemeyin.
Ha öyle diyorsun yani.
Dur ben seni geçireyim.
Afiyet olsun babaanneciğim.
Güle güle kızım.
Tatlım, bu ne hal böyle? Giyinip süslenmişsin, makyajlar falan. E ne oldu? Sen iki gün ayrılınca Cemal'e yelkenleri suya indirmeye mi gidiyorsun?
Ya yok abla. Ya dedim ya sana hesap kitap yapmıyorum diye. Ne bileyim bu gece böyle giyinmek geldi içimden.
E bu da Cemal'e hala önem verdiğini gösteriyor.
Öyle zaten abla. Ama içimde bir his var. Bu akşam çok güzel bir yemek olacak. Şans dile bana.
Tamam, hadi öyle olsun. Dikkatli git, dikkatli gel.
Tamam.
Ay. Ah be tatlım. Kafan öyle karışık ki. Ne yaptığını bilmiyorsun.